Bayram Bey, aracımız ilk geldiğinde aracımızı bu şekilde fotoğraflama yapıyoruz. Daha sonrasında araç kabin üstüne alıp detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bayram Bey, burada aracımızın ön kontrollerini gerçekleştireceğiz. Atölye formenimiz bize yardımcı olacak bu konuda. Birlikte bakalım isterseniz.
Merhabalar, hoş geldiniz abi. Hoş bulduk, kolay gelsin.
Burada aracımızın son kontrol işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Aracımızın akü değerleri, antifriz derecesi, fren hidroliği sıvısını kontrol ediyoruz. Daha sonrasında test sürüşü için hazırlıyoruz.